Beşiktaş, Süper Lig'de yara sarmanın peşinde. Derbide Fenerbahçe'ye mağlup olan siyah beyazlılar, ligin on iki hafta maçında Hesap nokta com Antalyaspor'a konuk oldu. Corendon Airlines Park Antalya Stadında oynanan mücadelede hakem Cihan Aydın düdük çaldı. Maçı Beşiktaş üç bir kazandı. Siyah beyazlılar puanını yirmi yaptı ve altı sıraya yerleşti. A B R A H A M D A N onuncu. Gol, goller Djaló, Abraham ve Jota Silva'dan geldi. İlk golü kaydeden Abraham bu sezon onuncu golünü attı. Sakatlık geçiren Salih Uçan oyuna devam edemedi. Beşiktaş'ta cezalılar Orkun Kökçü ve Emirhan Topçu ile sakatlıkları bulunan Rafa Silva ve Necip Uysal'ın yanı sıra Jonas Svensson da Antalya'ya götürülmedi. Fenerbahçe maçında kırmızı kart gören Sergen Yalçın da kulübede yer almadı. üç değişiklik, Sergen Yalçın, geçen haftaki Fenerbahçe derbisine göre kadroda üç değişikliğe gitti. Yalçın, Fenerbahçe maçında gördüğü sarı kart ile nedeniyle cezalı duruma düşen Emirhan Topçu'nun yerine Djaló, yine aynı maçta kırmızı kart gören Orkun Kökçü'nün yerine ise Salih Uçan'a görev verdi. Yalçın, sakatlık nedeniyle kadroda yer almayan Rafa Silva'nın yerine de Abraham'a formayı teslim etti. Atan öne çıkan dakikalar, bir maç başladı, iki Beşiktaş Abraham'ın golüyle bir ila sıfır öne geçti. yedi Beşiktaş'ta Toure'nin kafa vuruşu direkten döndü, yirmi yedi Djaló'nun golüyle siyah beyazlılar skoru iki ila sıfıra getirdi. İkinci devre, kırk altı Beşiktaş'ta sakatlanan Salih Uçan yerine Kartal Kayra oyuna dahil oldu. elli bir Boli'nin golüyle Antalyaspor farkı bire indirdi, iki Ocak altmış sekiz Beşiktaş'ta Abraham'ın yerine Jota Silva oyunda. altmış dokuz Jota Silva oyuna girdikten bir dakika sonra sarı kart gördü. seksen bir Jota Silva Beşiktaş'ı yeniden iki farklı üstünlüğe taşıyor, üç ila bir. seksen dokuz Beşiktaş'ta Cerny'nin yerine Demir Ege oyuna girdi, doksan artı beş maç sona erdi. Hesap nokta com Antalyaspor, Abdullah, Bünyamin, Giannetti, Sizi, D Z Hikiya, Paul, Soner, Sarik, Abdülkadir, C. Vancara, Boli. Beşiktaş, Ersin, Gökhan, Paulista, Djaló, Rıdvan, Ndidi, Salih, Cengiz, Cerny, El Bilal Toure, Abraham.